Ben Ece Begüm Yücetan. Survivor'ı kazanmak için elimden geleni ardıma koymam.
Ben Cevher. Survivor'ı kaybetmek için burada olan var mı? Ben kazanmak için buradayım.
Ben Asena Erdem. Survivor'ı kazanmak için dostlarımla düşman, düşmanlarımla dost bile olabilirim.
Hayim Cohen, 26 yaşındayım. Survivor bana hayatımda yaşayamayacağım bir tecrübeyi yaşayacağımı hissettiriyor.
Ben Gülen Sezmiş, kanımın son damlasına kadar mücadele edebileceğimi biliyorum.
Adım Meter Mevsimler. Issız bir adanın zorluklarını eğlenceye çevirebilirim.
Şansın Tokyay ben. Elimde ne varsa kullanırım. Mesela aklımı.
Ben Serhat. Ya Survivor beni alacak ya da ben Survivor'ı.
Ünlüler takımını çok güçlü buldum.
Ama daha bizi tanımıyorlar.
Ben Hasan. Issız bir adada yaşamak için her şeyi yapabilirim.